İyi bak, iyi bak. Bir şey eksik olmasın.
Hepsi tamam baba. Nüfus kağıdı burada. İki tane fotoğraf, evraklar da cebimde.
Fotoğraflar ne olacak?
İmzalayıp millete dağıtacağım. Oraya vereceğiz ya baba.
Aa, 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 aa.
Ne oldu, niye şaşırdın?
Nasıl şaşırmam? Benden önce giyinmiş hazırlanmışsınız. Hayrola, nereye?
Sabahları çok şamata yapıyorsunuz. Uyuyamıyorum. Sizi mahkemeye vermeye gidiyorum. Bu da bana şahitlik yapacak.
Şahidin gitmesi gerekmez. Sen git, dilekçeni ver. Şahidin kim olduğunu bildir.
Her şeyi de bilir.
Arabayı almaya gidiyoruz ya hanım.
Aa, bugün müydü? <laughs> Unuttum gitti.
Hadi hadi.
Kahvaltı etmeden mi?
Kahvaltıyı gelince yapacağız.
Kemer takmayı unutmuyorsunuz.
Trafik şube amirinin hane temsilcisi. <laughs>
Yine ne söyleniyorsun bakayım sen ha?
Ha.
Trafik düzenlenmesi için mahallede bir büro kurulsa diyor.
Ne gereği var?
Hadi hadi hadi.
Ben yapıyorum ya.
Ha. Odamın derhal değiştirilmesini istiyorum. Komşuda banyo yapılıyor. Bütün gürültü benim odamda.
E, resepsiyona da hemen haber verelim. Yeni oda numaranızı bildirsin. Hemen değiştirelim.
Zevzek kocanın zevzek karısı. Yani dişi zevzek. Heh.
Hadi baba, hadi yürü.
Hadi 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 yürü hadi yürü yürü. Heh. <laughs> Yahoo! <laughs> Bravo ya, çok güzel. <laughs> Harika harika. Nefis, süper.
<laughs> Çak baba.
Hey. Hanımefendi gelmezler mi acaba? Bir tur atsak diyorum. <laughs>
Gelişinizi de duydum, duruşunuzu da. Ayrıca kapı zili yerine korna çalmanızı da kesinlikle yasaklıyorum.
Hanımcığım yapma bunu bana ya. Daha yeni araba sahibi oldun. Gel bir tur atalım.
Öğlen oldu, daha kahvaltı etmediniz.
Tamam tamam, şu arabayı park edeyim geliyorum.
Yahu ben park ederim. Sen git git.
Ama baba ben...
Yahu tamam. Hadi git be.
Baba kullanmasını bilmiyorsun.
Saçmalama. Ben koskocaman yahu şeyi kullandım. Yavuz'u kullandım be.
Yavuz kim baba?
Yavuz gemi gemi zevzek. Hadi git.
Aman tamam tamam.
Aa, heh.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun hayatım.
Sağ ol şekerim. Hepimize.
Hadi kahvaltıda konuşuruz, gel.
Yok yok, ben babamla bir şeyler atıştırdım. Sen bana bir çay getir.
Tamam.
Artık arabamız var hanım, arabamız. Ah güzel arabam benim. Ben seni çiçek gibi tutmaz mıyım? Her gün sevip okşamaz mıyım?
Aa, kıskanıyorum ama.
<laughs>
Nedir o elindeki?
Arabamızın ruhsatı.
Ver bakayım şuna.
<laughs>
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin. Babam da nerede kaldı?
Arabayı park edip gelecekti.
Doğru dürüst park ediyor ya, yer arıyordur. O kadar para verdik ama değdi hanım. Arabamız çiçek gibi. Arabam!
Olamaz.
Acaba! Baba!
Hay Allah!
Şimdi kocaman bezliği var.
Ne yapacağız şimdi? Ne kadar karışık iş bu. Çok kötü olmuş. Hay Allah!
Ben gideyim de arabamızı alıp buraya getireyim.
Hayır, gitmiyorsun.
Bir gidip bakayım hanım.
Hayır, baktın işte. Önemli değil. Burada bekliyorsun. Gelsin burada anlatsın usta şoförümüz.
Alçaklar. Duymadılar mı acaba? Duyulmaz mı? Oh, gelip bakmıyorlar bile aşağılık yaratıklar. <laughs> Ben yokken güzelce bir tamir ettirin bakayım arabayı. Hı?
Neydi o?
Bizi aşağıya baktırmak için taş atıyordur.
Seslenir öyle olsa. Kapıyı vurur. Git bak, arabanın anahtarı değilse ne olayım?
Eyvah! Eyvah Canan! Aman! Oo, oo.
Buyur. Arabanın anahtarı. Garanti mefarete gidiyordur.
Sen ne yapıyorsun?
Telefon edeceğim. Almasın içeri.
Bırak Canan, bırak gitsin. Kafamızı dinleriz hiç olmazsa.
Olmaz Orhan. Sıkışınca oraya buraya gitmeye fena alıştı. Ayıp değil mi canım? Gelsin konuşalım. Çarptım. Oldu bir kere desin. Kaçmak da ne demek oluyor? Beni birkaç saat arama. Kendimi sokaklara atıp kurtulacağım.
Beni de arama hanım. Ben de kendimi denize atıp kurtulacağım.
Tampon değişecek. Radyatör delinmiş. Bileğimli kişi var. Akşama çıkar. Park ederken mi oldu?
Evet, park ederken oldu.
Alıyorsunuz ehliyetleri pazardan alır gibi. Ondan sonra da o ağaç senin, bu direk benim.
Ben vurmadım ben Nuri Usta. Beni bilmiyor musun? Kaç senelik şoförüm ben.
Yenge vurmuştur öyleyse.
Ehliyeti biraz yeni de.
E, vuracak tabii bir iki. Kaç olur bu?
Hele bir yapalım anlaşırız.
Akşam gelip alıyorum ama.
Tamam gel. Daha çok gelir gidersin sen.
Ağzından da bal damlıyor ha. Amma da sıkmışlar ha. Sanki hiç açılmayacak. Canan telefona bak. Ay. Öyle bir de sıkmışlar ki sanki hiç açılmayacak. Sen de bu kapları kalkmışın elimin altına koymuşsun.
Tamam canım. Tamam kırılsın. Bizden kıymetli değil ya.
Yaşa be şekerim. Sokaklar sana iyi gelmiş. Kim?
Nesrin.
Ha, alo Nesrin.
Merhaba Orhan Bey.
Ha, söyle kızım.
Orhan Bey, iyi günler. Patron görüşecek.
Bağlarsan kapatırım ha. Sen söyle ne söyleyecekse bana.
Orhan Bey, patron diyor ki yarım gün çalışsın diyor. Lütfen Orhan Bey, çok özledik sizi. Yarım gün olmaz mı?
Çeyrek gün bile olmaz. Bir saat bile olmaz.
Biraz bekler misiniz?
Tamam, bekliyorum. Yarım gün çalışsaymışım.
Bir düşün bakalım. Hemen olmaz deme. İyi para verirse.
Orhan Bey.
Efendim?
Orhan Bey, bakın şöyle diyor patron. İstemiyorsanız büroya bile uğramayacakmışsınız. Müşterileri geçsin bana yeter diyor. Vallahi bu çok iyi bir teklif Orhan Bey. Ama arada sırada büroya uğrarsanız fena olmazmış.
Vallahi ben bir düşüneyim bakayım. Seni ararım sonra. Hadi iyi günler kızım.
İyi günler.
Ee ne düşünüyorsun?
Vallahi fena fikir değil aslında. Müşterileri gezeceğim. Yol parası da alacağım. Araba da var.
Aklın yatmış gibi konuşuyorsun ha?
İyi para verirse neden olmasın? Tam bana göre iş bu. Başka iş de yapabiliriz istersek.
Aman da akıllanıyor benim bebeğim be. Aferin sana, aferin. Hemen gevşeme. Musluk seni bekliyor, hadi bakalım.
Şimdi hallederim.
Biz önden gidip bir iki sandviç falan hazırlarız.
Aa, dedem.
Siz de gelirken içecekleri getirirsiniz, tamam mı?
Dede. Dede. Dede bir şey mi oldu?
Sana ne bir şey olduysa?
Dede bir sorun olduğu zaman aramız nasıl olursa olsun bana başvurabilirsin. Lütfen dede. Dayanamam ben senin böyle üzülmene.
Ama beni şakır şakır üzüyorsun.
Ya o başka. Seni üzüyorsan bunun bir nedeni vardır. Hiç anlamaya çalışma. Bazı şeyleri herkesin anlaması şart değil.
Hadi şimdi anlat bakalım. Ne derdin var gene?
Ya babanın arabasını vurdum.
İyi halt ettin.
Heh, gördün mü? İnsan dedesiyle böyle mi konuşur?
Ağzımdan kaçtı affedersin. Kızları arabayla alacaktık bu akşam gördün mü?
Hmm, gene kokutmuşuz ortalığı da haberim yok.
Üzülme bilmiyordun ya. Ben de amma laf ettim. Sanki bilerek vurdun. Nasıl vurdun hadi anlat bakayım.
Ya arabayı ben getiriyordum. Biraz hava atalım dedik. <laughs> Sağ olsun annen hemen gene oradan. Yok oraya park etmeyin, hızlı gitmeyin, sert fren yapmayın. Yok burada park etmeyin. Ya çok bozuldum tabii.